Burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı sigma, bir, iki, üç tane de pi bağı vardır. Evet, yani şöyle e, hesaplayabiliriz. Her bir hidrojen bir sigma bağı. Hidrojenleri sayalım. üç, altı, yedi, sekiz, on. Tek bağlar sigma bağı. on, on bir, on iki, on üç. Üçlü bağların biri on dört, on beş. Çift bağların biri on altı tane sigma. Üçlü bağların biri sigmaydı. Diğer ikisi pi. İki tane pi burada var. Çift bağların biri sigma, diğeri pi. Bir tane de pi burada var. Böylece on altı sigma ve üç tane pi bağımız var.